Hepinize merhaba Ganiga Ulti Akalarım, ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta yeni bir
Başı yiyor mu bir kardeş? Başı yiyor mu? Ben deli.
Ben ten modunu göstereceğim arkadaşlar, bu yeni çıkmış. Ve şöyle ilk karakterimiz ateş topuna dönüşelim abi. Abi ateş topuna nasıl dönüşeceğiz? Arkadaşlar ateş topuna nasıl dönüşeceğiz bilmiyorum. Lan dönüşsene oğlum. Arkadaşlar neden dönüşmüyor bilmiyorum ama Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar neden dönüşmüyor bilmiyorum. Bir dakika yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben nasıl dönüşeceğimi buldum herhalde. Bakın. Eğilip bastım bir kere. Bas bas bas. Allah Allah. Aha buldum. Arkadaşlar böyle dönüşüyor lan. Oğlum Şimşek kızın boyu niye küçücük? Arkadaşlar Şimşek kızı kız gibi yapmışlar. Ve koşuşumuz da böyle arkadaşlar, çok yavaş koşuyoruz. Ve hızımızı arttırdık. Abi on numara koşuyoruz ve Şimşek kızın görünümü biraz komik olmuş arkadaşlar. İlk özelliğimiz tornado. Lan tornado dermiş, böyle ayağımızla yuvarlak tekme atabiliyoruz. Ve böyle hortum yapabiliyoruz. Gel. Oo uçuruyoruz bunu. Oy abi on numara yapmışlar bunu. Şimşek kızı beğendim. Neyse arkadaşlar bir sonraki elimize bakalım. Arkadaşlar ben ateş topunu merak ettim. Şimdi şöyle ateş topunu alalım. Lan ateş topunu geçtik. Ve abi şuradan ateş topunu alalım. Ateş topunu şöyle dönüşelim abi. Ve abi ateş topunun görünümü ne kadar güzel duruyor. Uy, o arkadaşlar yürüme animasyonu da var bu arada. Ve yumruklar da böyle. Çok güzel olmuş bu. Böyle ateş topları atabiliyoruz arkadaşlar. Ve diğer özelliğimiz ise ateş nefes arkadaşlar. Böyle ateş nefes yapabiliyoruz. Her yeri yakıyoruz. Ve diğer özelliğimiz ise ateşten eller. Oha çok güzel olmuş. Acaba uçabiliyor muyuz bununla? Güzel olmamış arkadaşlar ama ateşten eller falan çok güzel olmuş. Bazı detaylar çok güzel olmuş. Ben bunu çok beğendim. Ve bir... Allah kahretsin. Bir sonraki elimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki elimiz Wildemount arkadaşlar. Ve ona dönüştük. Abi bu ne lan oğlum, bu kurbağaya benzemiş ve biraz kötü olmuş arkadaşlar.
Tek özelliğimiz pençe arkadaşlar. Başka bir özelliği yok. Neyse. Lan duruşa bakın arkadaşlar. Çok komik olmuş. Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz elmas kafa ve elmas kafanın görünümü de böyle olmuş. Arkadaşlar görünümlerinin bazıları çok gerçekçi olmuş ve çok güzel yapmışlar. Böyle elmaslar atabiliyoruz arkadaşlar. Neremize attığımız belli değil ama neyse. Lan. Oğlum ne oldu? Aa, attığımız yerde böyle elmaslar çıkartıyor. Oy, o abi her yeri elmas yapıyor. Zengin olduk arkadaşlar bu arada. Hadi gir-, gelin size bir şeyler ısmarlayayım. Ve son özelliğimiz ise bu ne lan? Oha, her yerimize elmas yaptık. Oha, yerlerden elmas çıkartabiliyoruz. Ve bu arada çok gerçekçi olmuş bu elmaslar. Elimizden de elmastan kılıçlar var. Ba-, bakın. Çok güzel olmuş arkadaşlar bu. Neyse bir sonrakine bakalım arkadaşlar. Bir sonraki elimiz neymiş? Lan yanlış karakter. Bir sonraki elimiz X'lere baktık zaten. Ve gri madde. Gri maddeye dönüşelim. Lan küçücüğüz arkadaşlar. Gri madde böcek kadar hiç görünmüyor. Neyse bir sonraki elimize bakalım arkadaşlar. Ve dört gol. Bu kim lan arkadaşlar? Dört golün görünümü çok komik olmuş arkadaşlar. Bakın koşuna bakın. Allah geliyorum. Husus beni de bekle. Arkadaşlar bakın böyle yumruk atabiliyoruz. Pardon yumruk demişim. Böyle bir ses dalgası atabiliyoruz. Ve yerden taş alıp yerden taş alıp atabiliyoruz. Bu da güzel olmuş. Ve çok güzel bir özellik arkadaşlar. Alması da böyle güzel duruyor. Animasyonlu bir şekilde. on numara olmuş ama görünüm biraz komik olmuş arkadaşlar. Neyse bir sonraki elimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki elimiz pul kanadı arkadaşlar. Pul kanatın görünümü böyle arkadaşlar. Bakın yüzü falan biraz değişik. Uçma özelliğimiz böyle. Bir dakika, uçma nasıl la? Arkadaşlar uçma özelliği nasıl çalışıyor bilmiyorum ama. Uçma özelliği böyle çalışıyor herhalde. Evet arkadaşlar uçma özelliği böyle çalışıyor ve uçma özelliği de çok güzel olmuş arkadaşlar. Ve diğer özelliğimiz ise böyle yere bir şeyler atabiliyoruz. Ve bu neymiş la? Ve bunları geri alabiliyoruz herhalde arkadaşlar yerden. Ve bir sonraki özelliğimiz ise bir dakika bir şey deneyeceğim. Yoksa bu bunlar yakıyor mu?
Yok arkadaşlar, bu da toksik gaz diyor. Yani zehirli gaz gibi bir şey diyor ama hiçbir şey yapmıyor. Böyle sadece ses çıkıyor. Neyse bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Ve yüzen çene, pardon arkadaşlar, güncelleme. Ve güncelleme de böyle duruyor arkadaşlar. Bakın koşucu da böyle ve aşağı atladık. Güncelleme de güzel olmuş arkadaşlar. Görünüm falan ben beğendim. Ve oğlum bu niye böyle oluyor? Zıpladığımızda biraz değişik duruyoruz arkadaşlar. Ve güzel olmuş. Biraz değişiyiz arkadaşlar, neyse. İlk özelliğimiz göz lazer atabiliyoruz ve attığımız yeri patlatıyoruz. İkinci özelliğimiz ise, bir dakika. Kesin biz bir eşyalarla birleşebiliyoruz falan, öyle bir şey var. Ben biliyorum. Bir şunu alalım. Bir şunu alalım. Bir şunu alalım. Bir de şunu alalım arkadaşlar. Hangisiyle birleşebiliyoruz bilmiyorum ama neyse birini deneyeceğiz. Olmadı. Bir dakika, bir de şunu deneyelim. Bu da olmadı. Bir de bunu deneyelim hadi. Yok arkadaşlar, birleşemiyoruz. Neden bilmiyorum ama birleşemiyoruz bir şekilde dolayı. Ve başka ne varmış? Bekleyin, belki demir golemle birleşebiliyoruzdur arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorum ya. Ben de moddan modu hiç izlemedim arkadaşlar. Daha yeni sizinle oynuyorum. Demir golem nerede? Arkadaşlar şimdi demir golemi koydum ve bastım. Bastım. Birleş. Arkadaşlar böyle fazla özellikleri var ama ben alamıyorum nedense bilmiyorum arkadaşlar. Şunu alalım. Bunu alalım. Başka da bir özelliği yok arkadaşlar zaten. Bunlar da aynı özellikler. Şimdi arkadaşlar bir dakika, hemen bu özellikleri deneyelim. Bu özellikler güzel duruyor. Bu ne la? Böyle bunlar varmış. Ve arkadaşlar bu mod bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye amigolar. Adios.